Merhabalar. Merhaba. Kutsal Motor'un e, yönetmenlerin karantina günleri başlıklı kısa görüşmelerine bu sefer Ahmet Katıksız'la devam ediyoruz. E, en son Bizim için Şampiyon filmini izlemiştik. E, yine Ahmet Katıksız'ın imza attı. ama yani bu vakte kadar zaten sayısız televizyon dizisine, e, sinema filmlerine imza atmış bir yönetmen Ahmet. Hocam tekrardan selamlar. Selamlar Menih. Ee, şu anda İngiltere'desin, Londra'da. Evet, Londra'da ev, ev, ev ortamında karantinaya almış durumdayız kendimizi. Londra'da e, durum nasıl ve yani İngiltere'de yani sürecin geneliyle ilgili hani hmm. genel gözlemleri neler bu süreçle ilgili İngiltere'de şu ana kadar? E, İngiltere sağlık sistemi'nin Avrupa'nın en kötülerinden biri olduğu söyleniyor ki biz de deneyimliyoruz bunu yani. E, dolayısıyla ee, o açıdan problem var yani tüm Avrupa ülkelerinde bu anlamda da bu zor günlerin önümüzdeki süreçte sistemi esneteceğini değiştireceğini ve e, hani daha fazla üretimle daha, daha fazla markayla daha fazla patentle daha fazla e, işte otomotiv sanayinde güçlü olmakla güçlü devlet olmanın birebir eş anlamda olmadığını bütün dünya maalesef böyle bir deneyimliği yaşıyor bence. Dolayısıyla bütün bu zor süreçten sonra öyle bir evri, öyle bir yere evrileceğini ve pozitif bir yere evrileceğini düşünüyorum açıkçası. İngiltere'de onun dışında karantina bence iki şekle ayrılıyor. <laughs> çocuklu karantina ve çocuksuz karantina. <laughs> Şimdi çocuksuzların bir çocuklu karantinayı çok fazla tasavvur etmeli benim bakmak. yok mesela hocam böyle bir şeyi. Mesela evet yani. Dolayısıyla <laughs> şu an karantina çalışmadığım zaman da işte çok okumak, işte çok izlemek falan şeklinde gidiyordur muhtemelen. Bizim o, o vakitlerin büyük çoğunluğunu dolduran bir çocuğumuz var. <laughs> Dolayısıyla aslında bazı günler işler yetişmiyor diyebilirim. Hı -hı. Özellikle şimdi iki haftalık araya girdi okul. Easter tatiline girdi ama e, özellikle okul devam ederken zaten büyük dersler işte bir kısmını Deniz Çiçek'le beraber yapıyor kızımızla beraber bir kısmını ben yapıyorum falan. Dolayısıyla böyle karantinada ne yapacağımızı bilemiyoruz öflüyoruz <laughs> öflüyoruz e, falan gibi bir durumumuz yok. İşte birkaç gündür. Oflayıp oflayanları uzaktan e, izliyor musunuz hocam böyle bu nasıl bir şey acaba <laughs> diye. biraz öflayıp oflasaydık <laughs> oluyor açıkçası. Peki şey. Çünkü yani evde bir çocuk bir de tek çocuk hani Çalışmadığı zamanlarda bir takım oyunlar istiyor zaten sen ilgilenmek hmm. istiyorsun televizyonla, tabletle bir yerden sonra baş başa çok bırakmak istemiyorsun falan olunca baya hani ev işleri de buna temizliktir, alışveriştir, haftada bir yemektir falan eklenince bayağı bugün de ne çabuk geçti günlerimiz oluyor yani. Bu süreçle aynında hmm. tabii ki işte setler de durdu, prodüksiyonlar hmm. durduruldu. Yani film yapmak, dizi yapmak, sete çıkmak bir mesele haline geldi ki... ...sen de benim tanıdığım yönetmenler içinde bu arada en böyle set insanı olanlardan birisin. Hı hı. E, yani, uzun asistanlık yaptığım için... Evet, evet yani... ...sana dahil evet, e, evet. <gülüyor> asistanlık <gülüyor> yaptığım de, için... Biz de oldu. Yani evet. senin için bu durum ne hissettiriyor? Yani bir işte sete çıkamıyor olmak... E, filmlerin çekimlerinin durması yönetmenin hakikaten yönetmenliğini yapabileceği e, alan alanların en büyüğü şu an ortadan kalkmış durumda. Homemade bir şeyler yapmıyorsan evet. profesyonel olarak e, bu ortadan kalkmış durumda. Yani bunun bir dediğin gibi hani son yıllar son birkaç yıl işte şampiyon bunu yapmak üç sene gibi bir vakit aldı, hani senaryosu hazırlığı arada beklemesi falanla birlikte postu derken. Ee, üstüne bir de işte Netflix'in Aşk 101 setine çıktım Onun dışında aslında e, eskisi kadar çok, dizi çektiğim zaman kadar çok sette vakit geçirmiyorum sonuç dört yıldır. Bu da bana kötü gelmiyor bu arada. E, çünkü 20 yaşlarım ...yoğun sürekli hani dizi setleri, film setleri, şehir dışları falan şeklinde geçtiği için aslında biraz e, iyi geldiğini de düşünüyorum kişisel bir taraftan söylemem gerekirse. E, tabii ki bu durum e, bir karamsarlık yaratıyor, herkes de olduğu gibi bende. Bu genel olarak durması, ne zaman başlanacağının bilinmemesi, birçok arkadaşımız var sektörde buna ekonomik olarak hazırlıklı yakalanamayan yakalanmayanlar var e, dolayısıyla hayat e, onlar için de yani onların hayatının zorluluğunu düşünmek de e, doğal olarak seni e, geriyor, üzüyor falan falan onun dışında bir de sinema ile ilgili ayrı bir e, şey dosya açılması lazım yani çünkü Hı -hı. hani diyelim ki bu Bazılarının öngördüğü üzere Haziran sonunda etkisini yavaş yavaş kaybetti en azından bir süreliğine. Ve hayat normale benzer bir şeye dönmeye başladı. Ee, işte i̇şte o zaman dizi setleri e, bir takım kontrollerle e, belki e, işte süreleri kısaltarak, ekipler küçülerek bilmiyorum. Ama bir takım kontrollerle sete çıkacaklar. Platform dizileri ve normal televizyon, konvansiyonel televizyon dizileri. Ama e, sinema ile ilgili önümüz daha full e, flu bence gördüğümüz şey daha flu. hani burada olarak ben de birkaç aydır üzerine çalıştığım yine ana dal ama standartın üstünde bir süre ve bütçe gereksinimi olan bir projeyle uğraşıyordum ve bu süreçte durdurdum çünkü göremiyorum hani ve o kadar uzun vadeli göremediğim bir de insan olarak motive olman Hı -hı. çok kolay olmuyor açıkçası Hı -hı. dolayısıyla hani bir Genel olarak setlerin durmasının yarattığı olağan karamsarlık ama ben bunun kimi bilim adamlarının dediği gibi etkisini hafiflettiği zaman salgın biraz hayata dönülmeye başladığı zaman hızlıca evrileceğini düşünüyorum. Özellikle dizi setleri çok hızlı hareket edebilen dizi ekip, ekipleri de öyle. Hani Çok hızlı e, duruma göre şekil alabilen ve hareket edebilen ekipler. E, fakat e, sinemada ee, açıkçası Anadolu kısımda kısımında e, ne, ne olacağını kestirmek mümkün değil çünkü biliyorsun bir tane bir te tezlerden birisi de hani Haziran sonu gibi biraz hafif diyeceğini ama Ekim de Eylül sonu Ekim gibi tekrar Canlanabileceği. e, canlanabileceğini savunan birçok e, tıp insanı var. Dolayısıyla bu olması durumunda hadi biz o arada bir şeyler yaptık, çektik projesi olanlar ya da hızlıca bir yerlerle anlaşanlar çektiler fakat tekrar bunun bu kadar kuvvetli olmasa bile salgının artık cümle dedikodusunun çıkması bile insanların sinemaya gitmemesinin neden olabilir dolayısıyla bu durumda çekilebil çekilen film olursa da doğal olarak yapımcılar daha küçük bütçeli daha riske atılabilir bütçelerde film yapmayı tercih edecekler. dal kısmından bahsediyorum ee, doğal olarak. Dolayısıyla bir de öyle bir belirsizlik var. Yani e, bunu iki taraflı görüyorum ve açıkçası sinema ile ilgili orta vadede önümüzdeki daha karamsar, sen bir... daha, daha karamsar belirsiz. Ee, yani bir durum da var yani. Gelişimi e, engelleyebileceği bir durum var bence. Yani yaz ayları bir de şey ya gerçekten en fazla setin kurulduğu Sektörün en fazla çalıştığı dönemler ve muhtemelen evet. boş geçecek gibi bir durum da var. Aynı. Yani. Evet yani biraz işte hazırlıklarını yapanlar görüyorum online'dan en azından güncel kalmaya çalışıyorlar. Hani tüm hazırlığı aynı şekilde devam ettiremeseler de, e, hadi bakalım şalter açıyoruz. Dendiği zaman en azından durdukları yerin bir birkaç adım gerisinden de olsa başlayabilmek için sürekli işte e, video kollarla güncellemeler yapıyorlar. Ama dediğimiz gibi hani hadi diyelim ki o şeyden gittik. Haziran sonunda kendine döndü. Hani proje hazırlanacak, şey yapacak falan derken özellikle Anadolu filmlerin, ticari filmlerin en çok çekildiği yaz sezonu sinema adına çok yakalanabilir durmuyor açıkçası. Peki bu başka türlü bir süreye uzandı diyelim. Yani gerçekten 2021'i e falan gördük bu şekilde diyelim. Başka türlü bir Yaratı sürecine dönüşür mü bu Kurmaca bizim standart e, sinema filmi ya da e, dizi yani bizim klasik kurmaca için mesele biraz daha karmaşık tabii ki. Ben bu anlamda alternatif türlerin çıkacağını ve e, rağbet göreceğini de düşünüyorum açıkçası. Ama işte e, YouTube, e, Instagram falan gibi sosyal medya ya da işte video paylaşım sitelerinden daha fazla bunun olacağını düşünüyorum hani işte daha daha, profesyonel, daha profesyonelleştiği zaman mesele çünkü hani şirketler muhasebeler falanlar falanlar girdiği zaman daha komplike bir hale geliyor mesele. Yani dolayısıyla hani alternatif ve yaratıcı açıcı bazı şeyler olacaktır. Ama izli, klasik izleyicinin kemikleşmiş beklentilerini karşılayacak ee, bir e, üretim sürecinin kolay olmayacağını düşünüyorum açıkçası. Peki e, ne, neler izlediniz, neler okudunuz bu dönemde beraber elde? Yani hani öne, önerebileceğin bir şeyler var mı bu dönem için? Hani tam bu dönemde okunacak kitaptan bu dönemde oku, izlenecek film? Valla şöyle zaten başladığı zaman karantina bu ben üzerine çalıştığım projeyle ilgili birçok kitap Hı. okuyordum -hı. zamanlı. Hı. Ee, hadi onları bitireyim dedim e, çünkü hani yarıda kalmasın en azından onlar bitmiş olsun kafamda şekillenmiş olsun ondan sonrasında Tapien'si okumamıştım bir sebepten Hı -hı. hani bir türlü şu an ona giriştim Vakit buldukça onu okuyorum e, dizi e, Deniz Peaky Blenders'ı izlememişti Hı -hı. E, ben izlemiştim dört sezonunda İlk üç sezonunu bir ikiyi daha çok e, sev sevmiştim üçü de izlemiştim. Dördü sevmemiştim falan. Üç bölüm onu izledik beraber. Ben de ikinciyi izledim. Çünkü hani yapım tasarımını çok beğeniyorum. Kurulan dünyayı çok beğeniyorum. Kullandıkları dili çok iyi buluyorum. Ve onlara daha fazla dikkat etmek için okulda da izlerdik yani rejisine dikkat et, görüntüsüne dikkat et. Yani i̇kinciye izle, üçüncüye izle. Öyle bir yerden peki Blinders'ı izledik. Ee, Lokasa del papel ee, <laughs> bizi izlememiştik birinci sezonuna başladık ee, iki iki geçmiş olsun gün iki bölüm şeklinde gidiyoruz valla o kadar büyük sarılmadık ama devam ediyoruz ee, ee, olayı o onun yani büyük sar, büyük sarmıyorsun hiçbir zaman zaten evet. ama bir şekilde izliyorsun yani Dur, biraz öyle ne olacak biraz öyle... acaba diye bir izliyorsun yani biraz öyle gözüküyor. Ee, şeyde eksikler vardı işte bu sene 2019 filmlerinde onları e, izle izle bulabildiklerimizi izliyoruz. Ee, Jojo Rabbit'i izledik en son. Hı hı. Ee, şimdi e, bir birkaç arkadaşlar işte WhatsApp gruplarından şunu izle bunu izle diye öneriyorlar. Onları bir sıraya soktuk ama dediğim gibi e, standart zamanda kalandan daha fazla zamanımız olmadığı için ekstra izliyoruz ve ekstra şunları izleyin diye önerebilirim diyemem. Bir yandan da şöyle bir durum mevcut, hasıl ya şimdi yani e, işte festivallerin online bir sisteme dönmesi konuşuluyor, işte birçok festival iptal oldu, filmleri gösteremiyorlar, hmm. e, festivallere seçilen filmleri. E, bir yandan işte platformlar birden böyle kıymete bindi ve yani kıymetli bir alana dönüştü orası. Ee, ve yani sinema salonlarının da çoğu kapalı bir anda Ve ne zaman açılacağı, e, ne zaman insanların yeniden işte güven duyup sinemaya gideceği de meçhul. Öyle bir durum hasıl. Ee, bunun işte bu seyir deneyimini nasıl değiştireceğini düşünüyorsun yani ve yani anlatı yani yönetmenlerin de, e, sinemacıların da A anlatıyla ilgili durumunu değiştirebilir mi acaba? Yani artık insanların daha çok evde yalnız izlediği şeyler mi olacak? Ee, bir üretim mi olacak artık? Evet. Yani zaten e, hani çoğumuzun korktuğu sinema Hı -hı. salonları işte bizde geçen seneki e, organize işler 2 ile de e, bir bir anda parlayan Hı -hı. Netflix mesajı evet dolayısıyla zaten e, sinema, zaten sosyal medya, internet kullanımı insanları daha fazla evde kalmaya gittiği bir dönemde platformlar bu kadar yükselmişken e, sinemaya olan talebin azalacağı korkusu e, hepimizde doğal olarak var. bu Bu süreçte aslında bu korkuyu destekliyor. Yani ben, bizce negatif anlamda sinemacılar açısından söylüyorum. Ee, dolayısıyla e, bu süreç mutlaka platformların daha da güçlenmesiyle çıkacak. Ama eğer e, beklenenden uzun olursa yani ya da işte dediğim gibi 2021'lere kalırsa bu mesele bittiği an e, tırnak içinde bir açlık olacağını ve sinemanın e, büyük bir talep göreceğini düşünenlerdenim. O nokta da. Bu arada. Yani Buna bir açlık oluşacağını ve filmlerin de vizyona çıkmayıp e, bayağı bir bekletil. Yani. Bu süreçte. Ben bence o e, küçük bir ihtimal değil diyeyim. Çünkü e, o süreçte çıkan içeriklerin e, izleyiciyi ne kadar tatmin edeceğinin çok kritik olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, çünkü bütün bu süreçten dolayı bir de e, e, vasat bir sezon bazı sezonlarımız oluyor yani o seni Türk sineması aslında bir önceki sene kadar iyi filmler çıkaramamış oluyor falan ya da dünyada da böyle seneler var e, öyle bir seneye denk gelirse negatif etkileneceğini düşünüyorum tersi bir durumda da e, beklediğimiz kadar negatif etkilenmeyeceğini bırakılan yerden devam edilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum yani evet biraz fazla iyimser bir e, bakış açısı olabilir bu ama mutlaka e, bir e, açlık ve talep olacağını düşünüyorum açıkçası sinemaya. Diğer diğer soruna gelince şimdi platforma dizi e, deneyimi yaşadım ben geçen sene evet, çektiğim. E, şey, aynen, aynen aşk yüz bir de girecek zaten orada. E, o süreçte bu. Ee, üretilen içeriklerin cep telefonundan izleneceğinin unutulmaması gerektiği e, dipnotlarda hep o işte toplantılarda şunlarda bunlarda e, bize söyleniyordu. Do doğal olarak yani sen de hesaplayabiliyorsun tabi ama bu da e, yani baskıcı bir yerden değil ama hatırlatılı hatırlatılıyordu platformlar tarafından. <laughs> Çünkü gerçekten <laughs> istatistikler özellikle cep telefonu ekranından çok yoğun izlenildiğini ulaşım sırasında hı hı. işte trafik saatlerinde falan e, çok yoğun izlenildiğini söylüyordu. Zaten o küçük ekrandan izlenileceğini unutmadan bir anlatım dili kurman gerekiyor e, bütün bu süreçte. E, belki bu süreç başka bir yerden ele alacağım ama e, evde olma durumu cep telefonundan izlenme alışkanlığını azaltıp hı. en azından Evet, artık herkesin bir biraz çakları, daha ekranı büyütebilir değil mi hocam? Evet, bilgisayar ya da hani büyük televizyonlardan hani işte Aha. plazma TV neyse led TV onlardan izlenildiğini e, daha fazla izlenme alışkanlığı yaratabilir. Bunun da pozitif bir etkisi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten cep telefonundan izleyeceğini öngörerek Hı -hı. E, bir şey çekmeye çalışmak yönetmen için çok kısıtlayıcı. ve yani bir şablonun dışına Çıkmama, ...çıkmamana neden olan bir şey. Anlatabildim mi? Yani doğal, doğal olarak... Ben bunu bu arada zaten, merak ediyordum baya. Yani e, platformların hani bütün bunları gözeterek... ...yani şeye kadar... E, ...yani kadraja ve kurguya kadar bunu gözetip gözetmediğini merak ettiğim bir şeydi. E, yani gözetiyorlar çünkü çok e, şey bakıyorlar doğal olarak yöneticileri... ...çok matematik bakıyorlar, ne kadar izlenmiş, nereden izlenmiş. E, ne, ne kadarı tam izlenmiş bir de bütün bunları artık tam, ölçebiliyorlar, her şeyi görebiliyorlar. Dolayısıyla ellerinde daha fazla veri var ve çok büyük şirketler. Dolayısıyla istatistiksel olarak yürümek durumundalar. Yani onları da çok anlayabiliyorsun. Ama sen hani daha e, yaratıcı kadrodan birisi olarak başka bir şey de başka bir dilde kullanmak istiyorsun falan falan. Dolayısıyla aslında ana dal dünyada sürekli yapmak durumunda olduğumuz uzlaşmalar e, bir, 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 her konuda bir şekilde uzlaşmaya varmak A, için ipad uzlaşalım var. diyor musunuz hocam? A <gülüyor> <gülüyor> ipad boyutunda uzlaşalım evet, ipad boyutunda uzlaşalım yani ek olarak şunu soracağım ee, yani e, bütün bu süreç dahilinde işte bir, bir takım ülkelerde şeyler çıktı yani işte sinemacılara sanatçılara çeşitli destekler çünkü tamamen duran bir sektörden bahsediyoruz. Hı hı. Ee, bununla ilgili İngiltere'de bir şeyler hiç gözüne çarptı mı, okudun mu? Yani orada sektörle ilgili bir girişimi oldu mu devletin vesaire? Yani e, sinemaya da işte hani film sektörüyle ilgili özel bir girişim var mı yok mu haberdar değilim ama diğer birçok alanda ciddi destekler yaptıklarını Hı -hı. sistemlerini korumak için aslında bunu yapmak zorunda olduklarını e, görüyorum. E, burası burası zaten yani İngiltere'de Avrupa'da e, özellikle bağımsız sinemacılar için fon bulması biraz daha e, kolay daha sistemli en azından Hı -hı. ülkeler e, ve dolayısıyla e, yine dünyanın geneline bakıldığı zaman e, film sektöründe diğer bütün sektörler gibi bence en birinci olarak en olumsuz etkilenen işte yeme içme restoranlar kafeler orada çalışanlar oldu İlk ilk, ilk müdahaleleri de zaten or onları oldu burada yine sinema salonunda çalışanlara dolayısıyla bunu hani film kampanyeleri de bunun buna dahil mi bilmiyorum açıkçası ama sinema salonlarında ki çalış sinema salonunda çalışanların e, maaşlarını 2500 pound'a kadar devlet tarafından ödeneceğini bu sürede açıkladılar ve bu yardımları yaptılar. Ama e, çok da dediğim gibi e, izole de olduk falan çocuk falan derken de bu film sektörüyle ilgili geneline ne yaptıklarıyla ilgili açıkçası bir bilgim yok. Ama sinemalara, sinema salonlarına ciddi bir destek sağlıyorlar. Çünkü e, dediğim gibi etkisi yavaşlasa bile hayat bazı sektörlerde yavaş yavaş eski haline dönmeye başlasa bile sinema, tiyatro gibi topluca gidilen, ya da işte futbol, spor gibi topluca gidilen yerlerde daha temkinli davranmak durumundalar. Dolayısıyla onlar daha geç e, normale, dönecek. normale dönecekler. Kutsal motorumuza yani, Londra'mızdan, futbolun beşiğinden, <laughs> e, Arsenal, Chelsea gibi çileli kulüplerin e, mekanından bağlandın. <laughs> Doğrudaki durumu anlattın. Çok teşekkür ediyoruz Tekrar Abi ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sevgiler, selamlar. Sevgiler.